Arkadaşlar herkese iyi akşamlar, merhabalar. Gelin hep birlikte sizlerle Çimsa gibi yüzde kırk yüzde ellileri kazandırma ihtimali olan bir şirket hakkında bir e, ara, araştırma yapalım. Şimdi öncelikle arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Bakın buraya yazarsanız bu, e, hisselerde bedelsiz sermaye arttırım kararı alan şirketleri görebilirsiniz. Miatek, Çimsa, bunları bahsetmiştik. Tuğçelik falan, bunlar çok gitti. Ancak bunların içinde arkadaşlar öyle bir hisse var ki Tera Yatırım yüzde iki yüz bedelsiz sermaye arttırımında kararı aldı, S P K'ya başvurdu. Şimdi Tera Yatırım'a bakacak olursak <clears throat> bakın elli iki milyonluk ödenmiş sermayesi var. altı aylık net karı şu an kırk bir milyon lira. Yani ödenmiş sermayesini dokuz aylık süreçte e, karşılayabilecek bir pozisyonda. Peki ne diyor? E, yaptığı sermaye piyasası kanunu ve ilgili mevzuat hükümlerine uygun olacak şekilde sermaye piyasası araçları üzerinde aracılık faaliyetlerinde bulunur. Yani e, aracı kurum arkadaşlar, bu da borsada olduğu gibi ne kadar çok müşteri, müşterisi olursa, ne kadar çok müşterisi buradan işlem yaparsa o kadar komisyon alır ve kazancı da o kadar olur. Şimdi bu hissede önemli olan şey şu arkadaşlar. Bakın bir şirket düşünün ki şirketi diyorlar size, sen bu şirketi bir buçuk milyar liraya sat, e ben diyorum alayım ama diyorlar bu şirketin kasasında diyorlar bir nokta bir milyar lira nakit para var. Hadi ya diyorum. Yani gerçekten mi? Geriye kalıyor dört yüz milyon. E dört yüz milyonla biz burada neyi gördük? Bakın e, dönemlik net karında zaten Tera Yatırım'da buradan da bakabiliriz. kırk milyon lira e, dönemlik net karı var arkadaşlar. altı aylık. Yani ne oluyor? E, senede seksen milyon lira. beş senede kendini amorti edebilen bir şirket mi? Evet, bu da çok güzel. Şimdi bakın Tera Yatırım'ın hissesine geldiğiniz zaman bakın bir nokta dört milyar dönem varlığı var. Adamlarda bir nokta dört milyarlık nakit var. otuz beş milyarda e, otuz beş milyonda duran varlık var. Tamam, öz kaynakları da üç yüz elli, üç yüz elli milyon lira. E şimdi dönem varlıkları bir nokta dört milyon, yani nakit pozisyonu. E, öz kaynakları da ne kadar arkadaşlar? üç yüz elli milyon. Bakın ne oluyor? bir nokta yedi yüz elli. Hadi ellisini çıkalım. Şöyle düz hesap kalsın. Duran varlıkları saymayalım. Ne oluyor arkadaşlar? bir nokta yedi milyarlık bir e, duran dönem varlıklar, borçları ve öz kaynakları toplamı var. Şimdi buraya geldiğimiz zaman Tera Yatırım'da biz neyi görüyoruz? Piyasa değerinin bir nokta sekiz milyar olduğunu görüyoruz. Ne? bir nokta sekiz milyara sen gel bu şirketi al diyor adam sana. Ve diyor ki e, şirketin kasasında zaten şu an hala hazırda nakit bir nokta dört milyar lira var. Yani sen dört yüz milyon lira daha koyarsan şirket sana dört yüz milyon lira daha kazandırırsa ne diyorsun? E, tamam diyorsun, e, aldığımla birebir kafaya geliyor. E tamam, böyle baktığımız zaman gördüğünüz gibi e, beş otuz bir arkadaşlar. E, burada da F K'yı ne görüyoruz biz?
BIST yüzün zaten ortalama F K'sı yedi nokta dokuz. E, Tera yatırımda da arkadaşlar F K yirmi altı, yani hisse başı kazanç birazcık daha düşük, yani daha yüksek kazançlar elde etmesi gerekiyor. Güzel bir bilanço gelirse arkadaşlar bakın esas faaliyet karındaki artış da çok güzel. Bu da bizim için önemli. Öz kaynak artışı da güzel. Bu da güzel bizim için. Yani bir satış artışı var. Esas faaliyet karı artışı var. Net dönem karı biraz düşük. Muhtemelen giderleri vardır arkadaşlar bu ay için. Ancak önümüzdeki dönem bilançolarında bunları da bekliyoruz. Şimdi Tera yatırımda arkadaşlar zaten eğer ki düşerse bakın şuralara falan gelirse otuz üç liralar bedava seviyeler olur. Ancak şu an için alınabilecek yerlerde mi? Evet. Çünkü Bollinger Bandı'nın üstüne atmış ufak sarkmalar olabilir arkadaşlar. Buralardan alabiliriz. V T Cross'umuz alt pozisyonuna geçmiş. R S I'miz elli yedi seviyelerinde. Bakın şöyle yükselen bir kanal hareketi var. Buradan da devam etmesinde hiçbir sakınca yok. Şöyle bir daralan bir kanalda yapabiliriz. Eğer ki buralardan böyle güzel bir tepki gelirse. Buradan da zaten çok güzel yerlere gideceğini tahmin edebiliriz. Ee, uzun vadeli hedefinde zaten kırk dört lira seviyeleri var. Peki Fibo, e, Fibonacci'ye göre bir bakacak olursak buradan ne görürüz? Hemen şöyle bir baksak nasıl olur? Şöyle bakalım. Daha güzel olur. Olur mu? Oldu. Tamam. Zaten ilk hedef bölgesinde biz nereyi görüyoruz? Bakın burada olduğu gibi kırk iki lira seviyesi geri, gel, geliyor. kırk iki lirada zaten kısa vadede yüzde yirmi demek arkadaşlar. Şöyle getirelim. yüzde yirmi üç bandı. E şimdi <coughs> sermaye artırımları da gelirse arkadaşlar bu ne olur? yüzde kırk, yüzde elli beş bize kar bırakabilir. S P K onayladığı takdirde yine buradan da olacaktır. Peki bu işin güzel bir yanı daha var arkadaşlar. Şimdi T R'ye geldiğiniz zaman sermaye arttırım ve temettüler kısmına gelin. Bakın yüzde iki yüzlük bir bedelsiz oranı var. Ama bu yüzde iki yüzlük sermaye artırımının da yüzde yüz elli altısını bedelsiz temettü oranı olarak veriyor. Yani ne diyor? Temettü yerine bize hisse verecek şirket arkadaşlar. Yani bu yıl içinde zaten olur diye düşünüyoruz. İnşallah. Ee, başvuru tarihi ne zaman? Onu bilmiyorum. Ona bakmadık ama ona da bakarız. Ee, tabii Çimsa'da da bayağı beklendi falan S P K onayının gelmesi. Temettü de vereceği için arkadaşlar ee, ne olacak? Bize temettü ödemesini hisse olarak yapacaktır. Ee, bu da bizim için avantaj, avantajlı olan e, bir diğer nokta arkadaşlar. Onun için fiyatın da uygun olduğunu düşünüyorum. Hissenin de buralardan alınabilir olduğunu düşünüyorum. Tabii bunların hiçbiri alın satın tutun tavsiyesi değil. Şu testereyi kırdıktan sonra çok güzel hareketler olacaktır muhtemelen. E, tavandan mavandan yakalanmayın arkadaşlar. Fırsat kollayın. Ne kadar düşükten alırsanız o kadar güzel. Yine tavan serilerinde devam edeceğimiz hisselerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar herkese.